Hepinize merhaba. Ee, bugün Rei's Mini Map modunu kuracağız Minecraft'ta bir nokta beş nokta iki için. Sanırım. Bir first update yapalım önce. Bendeki modlar silinsin. Sizde de varsa bir silinsin. Temiz bir jarın üstüne yapalım, modumuzu kuralım. Yine diğeri gibi bu sefer yine exe veriyorum. Kurulumu hemen iki dakikada kuracaksınız. Hiç zamanınızı almayacak. Bu Kaspersky'yi bir kapatayım da. Fatal error ne oluyor? Allah Allah. Bu da yeni yani. Niye tıklamıyorsun? Allah'ım ya. Orada böyle gereksiz yerleri kesmek için render programı arıyorum. Güzel render. Şu an aklımda Corel'le ee, ne denir ona? Vegas Pro var. Bilmiyorum yani. Siz de bir önerin bana. Şimdi artık sadece mod değil ve sadece Minecraft değil, başka oyunlar olsun, onları da getirmeye çalışacağım artık. Gameplay'lik yapacağım. Minecraft'ta sadece mod kurulumu falan değil, artık Adventure Map oynamayı da düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şu an ne denir ona? Ee, first update'i yaptık. Şimdi modu kuralım. Rei's Mini Map'e çalıştırıyoruz. İsterseniz yönetici olarak çalıştırın. yedi altmış dört bit kullanıyorum ben. Ben de tavsiye ederim aslında yönetici olarak çalıştırın. Şimdi daha önceki videoda göstermiş olduğum gibi Options'tan buradan Clear modu tıklayarak modu silebiliyorsunuz. Reset, özür dilerim, Reset Install'den tekrar kurabiliyorsunuz. Eğer bir hata aldığını düşünürseniz. Buradan yine modların sayfasına giderseniz buradan da modu kurarsınız. Bunu diğer videoda söylemek istemiyorum. Şimdi mod kurulmaya başladı. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Ya da birkaç dakika, sizin bilgisayar işletim sisteminize göre değişebilir. Tekrar söyleyeyim. Ee, şu ne denir buna? Bu dosya gereksiz bir dosya. Kurulumdan sonra ben siliyorum. Bir hata da almıyorum. Eğer siz buna bastıktan sonra yüklemediğini düşünürseniz tekrar basın. Tekrar evet deyin. Bu sefer daha çabuk açılmaya başlayabilir. O açılsın. Ben de artık premium almayı düşünüyorum valla. Bayağı bir server var. Hadi artık yeter yani. Linkini vereceğim size. Siz indirin de artık kur ya.
İşte alternatif kurulumları bu yüzden daha çok seviyorum. Mod loader'la hemen iki dakikada kurardık. Heh, buldu artık, yeter ya. Tamam. Kur artık ya. Tamam. Dönüyor dedi. Dosyaları çıkartsın, etsin, bitsin, kessin, yapıştırsın. Ondan sonra gördüğünüz gibi iki kere üç, üç kere mi ne bastık ya arka arkaya. Heh. Rei's Mini Map Mod Loader. Neler oluyor abi? Kurduk ama yani sonuçta. Tamam, bir deneyelim bakalım. Bilgisayar sapıttı, bugün yeni açtım ya. Heh, yüklemişiz işte. Tamam. Siyah ekran çıkmazsa sorunsuz yüklenmiştir. Hello, merhaba. bir nokta beş nokta iki, bir nokta altı gelecekmiş o da yakında, yakın zamanda. Atlar falan gelecekmiş. Da bir sürü mod var. Onları da zaman zaman kurup deneyeceğiz. Rei's Mini Map'i ben de hayatımda çok oynamış değilim. Too Many Items kadar kullanmadım ama yine görmüş olduğunuz gibi dört mod, load, dört mü? Minecraft oluyor. Neyse. Single player'da bakalım bir. Hop. Evet, sağ üstte görmüş olduğumuz gibi bir e, harita var. Bu da bizi gösteriyor. Şu an kaçıncı katta olduğumuzu gösteriyor sanırım o. Alttaki, evet. E, diğeri tamam, kuzeye güney gösteriyor. M'ye basak ne olur? Evet. Rei's Minimap, buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Enable, bu zaten bunun için kurduk bence bunu. Buradan o X-ray işte ne denir? Sonar uydu gibi. Güzelmiş. Dead point açık olsun, öldüğünüz yerleri gösteriyor. Minimap Options'tan şöyle bir sürü ayarları var. Siz bunu kendiniz de yaparsınız da bu benim daha çok hoşuma gitti. Burada olsun mu? Yok. Large, large. Tamam, böyle iyi. Opacity yüzde yüz olsun. Onu bırak. Anlamadım ama olsun. Ne bileyim. Hmm. Böyle daha iyi. Yok, bu da çok daha iyi. Yani bu kapalı olsun da large olsun. Ben körüm ya. Okuyamam o yüzden. Default'sun, bu öyle kalsın. Map mask. Hiçbir şey anlamıyorum ama very high low olsun.
Tamam. Bir şeyler yaptık. Tekrar minimap'e girelim. Şimdi bilmem ne options. Ha. Hmm. Hı hı. Hı hı. Hı? Hı hı. Bir sürü ayarı var ya. Karıştırın siz de bunları. Radar. Bunlar hep açıkmış zaten. About minimap mi? Ne bu anasını? Neyse. Waypoint neymiş abi? Ha. Kconfig. Anlamadım ama. Dur bakayım şimdi. Set waypoint. Hmm. Tamam, anlaşıldı. C'ye bassak. Ha, anladım lan, ben Hunger Games'te bunu çok fena kullanırım. Bu mod kalsın bende. Too Many Items da kurarız buna. Olursa tabi. İki Too Many Items'la çalışır diye düşünüyorum zaten. Çünkü çoğu mod Too Many Items'la çalışıyor. Evet. Ee, Rei's Minimap'ten de bu kadar arkadaşlar. Ben de çok bilgin değilim Rei's Minimap'in. Ee, videoda yararlı olabildiysem her zamanki gibi beğenin videoyu. Ee, zaten çok beğenme almamışım yakın zamanda çünkü kanal daha çok yeni. Adventure Map oynayacağım. Hitman çekerim belki. Hitman. İşte Tomb Raider gibi oyunları bilgisayarım her türlü kaldırır. sekiz gigabayt RAM var. iki gigabayt ekran kartı var. i yedi işlemcim var ama bilgisayarımın fanı yok. O kötü yani. Kasasını ya, fanım var da ben pek anlamıyorum o yani kasa işlerini. Ben bilgisayarla uğraşırım. Fan vardı öküz gibi ama bozuldu herhalde. O yüzden hemen oyun donuyor böyle. Bir ses gidiyor önce, ondan sonra görüntü gidiyor. Çoğunda, çoğunlukla öyle oluyor. Bir keresinde kasanın yanına açmıştım da girmiştim. Siz bunun çözümünü biliyorsanız bana da cevap verin. Söyleyin işte abi şöyle yap. Geri zekalı böyle yap falan deyin. Ben de bu sayede daha çok video getireyim. Sadece Minecraft olmasın. Minecraft da getireceğim zaten çoğunluğunu. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, yapmanız gerekeni az önce söylemiştim. Kanala abone olun, videoyu beğenin. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.